Arkadaşlar, ben Minişim T V'den Pembiş. Bugün çok önemli bir gün. Çünkü otuz aboneye ulaşmışız. Hatta benim en son baktığımda otuz birdi. Ben de buna özel, e, otuz abone soru cevap videosu çekeceğim. Sorularınızı bu videonun altına koyabilirsiniz. Bu arada aslında ben hani yakın zamanda video çekmeyecektim. Çünkü daha dün kuşumu kaybettim. Ee, ve bu beni bayağı üzdü. Çünkü birinci sınıftan altıncı sınıfa kadar benimleydi. Yani çok uzun bir süre. Ee, bayağı yakınımdı. Yani en iyi arkadaşınızı kaybettiğinizi düşünün. Öyle bir şey. Hatta daha bile yakını diyebilirim. Çok önemliydi benim için. Bu beni bayağı üzdü. Sırf sizin için video çekiyorum burada. Neyse. Sorularınızı bekliyorum. Sizleri çok seviyorum. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi sakın unutmayın. Görüşürüz.